Oh my stars, it's the president!
Hi, how are... What the fuck?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Ultimate Survival. Bak, bak çocuk. Ultra mod. Aha, kafa çıktı lan. Ultra Modlu Survivor'ın yeni bir bölümüyle daha devam ediyoruz. Bugün bu 6. bölüm. Evet. 6. bölüm. Siz yokken bu videoda yer kaplamasın diye şöyle bir yer yaptım. Bu sefer ısıtmadım şeyleri. Şurada meşaleler koyacağım. Burası sandık odası yapacağım. Şurada ocak odası yaparım ya. Aynen. Ocakları ben oraya taşırım. Sonra quarry'yi şurada çalıştırdım. Şurada bir değişik bir su buldum. Hem canını dolduruyor hem de götürüyor. Değişik. İmam Hatip suyu 2. Vol 2 falan. Sonra burayı kazdırdım. Yeter dedim bu kadar. Şunları falan bulmuş. Kristal bulmuş. Yüzük yapacak. Çok havalı. Tamam. Evet. Hadi bakalım başlayalım. Bu bölümde sihire başlamayı düşünüyorum. Zehir. Tamam, şunları ya rastgele koyacağım ya. Siz yokken, videoda yokken ben ayarlarım onları. Dur. Quarry'yi ben bir alayım ben şu quarry'yi. Tamam. Kömür. Bir dakika bir yerde kömür olacaktı. Ana. Heh, odunları var ha. İyi. Biz yokken sen ne yap biliyor musun? Git. Dur bir dakika. Ben 5'e 5 kazdım değil mi? Şuradan kaz işte. Aynen ha. Gaz şuradan. Vur gazmayı. Şuradan. Arkana bir de şöyle şunu takalım. Ha, tamam iyi. Şunu şuraya koyayım. Koy. Bu sefer büyük adımlarla şey yapacağım. 408. La bir dakika ya. Bir dakika. Çok kazık diyorsun sen be. Bakın şu kömürlerdeki ya koyunlar var ya, sizlerinizi sürdüreceğim ha. Ben kazma değil mal.
Bunları almıyor. O zaman bu kömür ne işe yarıyor ki ya? Boş ver yapıyoruz. Bu konuyla değil şimdi. Bir dakika, bunları ikiye böleceğiz o zaman. Çok salakça ya. Ben şu döküm oraya güzel bir düzen vereyim. Şuna bak, darmadağın oluyor. Her şey birine bir yere girmiş lan. Sihire başlayacağız abi hadi dur bir dakika, ben sana şuradan vereyim gazını biraz. Kullanırsın şimdilik. Heh, böyle daha iyi lan. 32 tane odun koydum kazık. Biraz hızlandırdım işi. Hay mal. Uf. 2000 yapacağım. 10-20 falan bir şey kazdıracağım. Vallahi 20 iyidir ha. Şurada odun. Şunun bir şey yok. Abi şuna bak, nelerim nelerim var. Bir dakika lan, benim diamond'ım nerede ha? Yavrum benim. Iron varmış burada. Burada neler var? Pok yok. Burada Water Dragon Cheer. Oo, derbi maçı var. Evet. Evet, Ankara Gücü Spor. Hadi beyler saldırın. Bir dakika lan, ben şimdi alayım abim. Ağzını gözünü lan senin şerefsizlik yapma. <gasps> O ne lan? Eyvallah abim, ben şunları bir dakika toplayayım. Ohohohoho. Ohohoho. Oğlum bu lan? Oğlum ben bunları derbiye sokmam lazım.
Baksana her şeyi bunlardan besleniyor lan. Şimdi bir dakika ben bunu iyice... Mal. Mal. Sık bana, sık bana. Bana sık. Ananı ananı, oha öküz nasıl vurdu? İt. Ananı var ya ha, nasıl vuruyor köpek. Gel la gel. Gel la gel. Kapışıyor mu? Hadi. Vur. Vur bana. Bana vur. Vur bana. Vur. Aha. Saldırıyı. Aha kavga çıktı. Hadi koçum alırsın. Hadi koçum. Hadi. Hadi. Hadi koçum. Ananı bak bak işte size bak, arada bana da attı. Niye? Niye bak niye? Şunun arkasına. Selamünaleyküm dayı. Şerefsize bak ya, orada nasıl vuruyor? Aha orada derbi var. Derbi 2. Oha altın elma. Çök çök çök, koş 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 koş. Ana. Ana ben burada ölmüşüm ya la. Ne çıktı? Kendim. Bir dakika abim. Bir dakika. Eyvallah. Daha kavga edin tamam. Tamam mı? Kavgaya devam. Kavga candır, gerisi heyecandır, tamam. Kavga edin. Allah Allah böyle şey çok ya. Oh oh oh. Tamam yemek yaparız. Oh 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 böyle şey çök çök. Oh orada derbi varken ben de burada oh. Onlar kavga ediyor, ben çöküyorum. Dur 50 kat mı ineceğim ben? Bir dakika 2088. T 15 15. Kaz bakalım. Biz de bu arada hadi bakalım şu büyü işlerine başlayalım. Ucundan ucundan büyülere. Şu karınca şey ne işe yarıyor abi ya? Hiç çözemedim. Şimdi İmam Hatip suyuna gitmemiz lazım. Benim bir dakika bir tane kitap. Burada kitap için malzemeler yok. Şeker kamışı lazım. Hah deri tamam. Şeker kamışı. Şeker kamış. Allah kahretsin. Nerede var senin kankilerin? Sattılar mı la seni?
Şeker kamışı arama çabalarım. Abi git zehirliyorsun sen ipne. Onu şunu da tüketeyim ya. Şu lav şeyini de çökerteceğim. Ya. Of abi yok mu böyle anana bak vurdum ha. Yapma ya, ipnelik yapma abim büyüksün. Abi. Aha kırdım kafanı. Git oraya git. Git buraya gel. Kırdım kafanı kırdım seni. Ye şunu ye. Abi bir şeker kamışı yok mu ya? Bir tane ya. Abi diamond'ı böyle aradım ben be. Buralarda olmaz oğlum, ben niye buralara geldim? Deniz kıyısına bakacağım. Ya mal gibi geldiğim yere bak. Oğlum bu çiçekler hormonlu la. Ama hep öldükten sonra ölüp gidiyorum işte hormon dedikten. Oo güzelim. Bir dakika. Ne güzelim. Bana şeker kamışı verirler. Alsana lan. Çiçek veriyorum mal. Ya alsana diyor. Alsana. Kordonumuz. Aha. Kızım. Al dedik değil mi lan sen? Aa demek. Vururum ben seni biraz önce. Aa demek. Oh 7 vuruyordu. Göm. Geber. Ananı bak. Abi ben öleceğim ya. Şundan şu şeker kamışı alıp seni bir öldürebilsem var ya. Aha derbi. Derbi vol 2. Abi ölürsem çok pis küfür yersin oyun. Ama skeleton var orada. Allah belanı versin. Ananı. Bir dakika ya. Bir dakika. Şuradan aşağı in. Heh. Bir dakika şimdi.
Hah, bu yine biraz hızlı. Hadi görüşürüz. Oo, pickaxe falan burada da varmış lan. Burada bir tane pickaxe var abim, bir dakika. Hadi görüşürüz. Bastır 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 bastır. Evet arkadaşlar, geldim. Bu ipni öldürür beni. Ya bir dakika şimdi. Diğer formlara da bakayım. Suda boğulur. Bu suda yüzermiş. Bu da. Bu ne yapıyormuş? Saldırgan mıymış ya? Anlamadım ki. Anla karınca mı olduysam? Yok, bu iyi. Squid. Daha kovalıyor musun lan sen beni? Ananı var ya. Kapının önünde öldürürüm lan. Lan oğlum. Ya bittin lan sen. Yamulttum senin. Ağzını gözünü yamulttum senin, gel. İpneye bak ipneye, bir de pusu kurmuş ipneye. Oğlum siz barikat kurup mu geliyorsunuz la? Kaç kişisiniz la? Bak sayı söyleyeyim bana, sayı. Ananı var ya abi. Ananı. Kaçıyor. Ananı oha, kaç kişisiniz lan? Eve baskın var abi. Kimsiniz lan siz? Toplu katliama da varız oğlum biz. Sen kimsin lan? Biz Sincan'ın çocuğuz oğlum. Sincan bebesi. Lan biz sanki. Oo, ananı. Ananı.
Oğlum eve baskın mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya siz? Abi eve boss, hayır boss girdi. Ölmüyor lan bu. Vurmuyor oğlum bunu. Hayır git git git. Git. Lan ne? Niye bak? Ne lan? Oğlum uçuyor mu lan o? Camışa bak nasıl geldi lan o? Gel eve girmiş. Oha. Helal olsun. Neler kazmışsın bakalım? Taş, demir. Oo, kristal. Bir dakika, Christmas tree. Abi ne yapsam ki ya? Dalacağım lan sana. Abi bir de sihire başlayacaktık be. Var ya ben senin fasulyenin yerden bitme, buraya gel. Sen kimsin lan gelmiş benim evde? Aha, gel gibi gel. İpnelik yapma. Ananı. Sen kimsin lan sen? Oha görünmez mi lan bu? Abi ölmüyor zıkkım ya. Sen kimsin lan sen? Gelip benim eve ahkam kesiyorsun. Ölmüyor da ipne, neredesin lan? Ulan ipne bir öl öl. Abi yemin ediyorum ölmez bu zıkkım. İpnenin çocuğu. 2 dakika sabret, 2 dakika. Aha sıçtım senin oğlum. Ağzını sıçtım, ağzını sıçtım. Öl bir ya. Kaç canım var lan? Çocuk, çocuk. Ölsene lan. Lan. Abi bu ne ya? Bu ne ya? Ya ölmüyor bu. Lan sen kimsin? Sen nesin ya? Ben niye size vuramıyorum? Zombi yürü git abi, işinize yürüyün gidin ya. Evi bastılar ya. La git oğlum git. Kış kış kış. Yürü kış. La bir git la. Ananı. Anam ya, anan anan. Evi bastılar evi evi, anan anan.
Lan sen kimsin lan sen? Sen kimsin lan gelmiş bir. Kaç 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 lan aşağı indi. Lan sen kimsin be? Lan siz benim evimde ne yapıyorsunuz lan? Sen ne yapıyorsun lan? Lan sen kimsin lan? Sen kimsin? Abi ölmüyor bunlar. İpne bir öl, ipne bir öl, öl, öl ipne, öl, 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 ipnenin çocuğu, öl, öl ipnenin çocuğu. Öl ipnenin çocuğu. İpnenin çocuğu ölmüyor ki. Ölecek hadi. Öldüreceğim seni. İpnenin çocuğu. Evime girdi. Bir de gözükmüyor ki. İpnenin çocuğu. Anasını s**eyim vereyim. Ananı keserim senin ha. Ananı keserim. Ölmüyor da lan. Anasını sıçtım sen. Ya! Bu ölmüyor ki ya. Nasıl bir canlı bu? Ağzını burnunu kırarım senin. Git la bir git oğlum bir öl la bir öl artık öl. Öl ipnenin çocuğu öl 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 ipnenin çocuğu öl. Bunun için mi savaştım ben? Bunlar için mi savaştım? Yani bir yemin söveceğim ya. Vallahi öküze bak gelmiş benim de ahkam kesiyor. Sen kimsin lan sen? Sen kimsin? Abim çocuğu gelmiş artistlik yapıyorsun lan. Sen kimsin lan? Gelmiş bir de bana artistlik yapıyor. Zenci kılıklı. Sokuk. Lan soktuğumun veledi. Kimler var peki burada? Diamondlar falan hani bakalım. İki tane rubber. Bu ne oğlum, hiçbir şey yok ki la. Hep taş. Başka da bir bok yok. Tamam sen kaza dur. Ben de burada ayakkabımı giyip. Artık şu seri lütfen başlayayım abi ya. Vallahi diyorum ha. Vallahi diyorum kına geldi ya. Yemin ediyorum kına geldi ya. Kitap şimdi. Benim bir tane kitap yapacaktım ben. Benim şey yapmışlarım nerede?
İbnenin çocuğu şurada beni öldürdüydü. Ağzını sıçtığımın çocuğu. Ananı keseceğim seni, sen bekle. Ananı keseceğim seni. Şeker kamışlarından ben de kendime bir tane çekeyim. Ananı. Hadi abi şu bu şeyi bir yapayım bu. Ah, şimdi yün gerekiyor değil mi bana? Şimdi makas. Alüminyum lan bu. Demir nerede demir? Lan demirim yok. Şimdi demir yok değil mi? Çok ağır küfür yersin oyun. Oyun çok ağır bak. Öyle ağır ki altında kalamaz. Ay ben senin var ya tas silahın gidecektin ağzını. Hı, aferin. Ağzına sıçacağım ben size. Sülalenizin ağzına sıçacağım da bekleyin. Böyle geleceğim ben. Hı, soyunuzu çizeceğim ben size. Yumurtaları da alayım. Ha. Abi bende lag mı var ya? Bu ne ya? Abi ki bende mi lag var? Ben niye vuramıyorum hiç kimseye ya? Evet arkadaşlar oyundan çıkıp yeniden girdim ve düzeldi. Uf, o yüzden öldüremedim ben onu işte. Hadi lan tamam sen iyisin. Ananı. Ne yapıyorsun? Defol git. Aa 5 tane sen bekle. Daha vardır da işte ben bulamamışımdır. Şimdi yiyeyim kendimize bir tane.
Şunu bir tane şey yapacağız şimdi. Ne diyorum ona ya. Ya işte görürsünüz. Bunun böyle miydi lan? Nasıldı be? Lan nasıldı o ya? Bir dakika. Martin. Yok bunlar değil. Bunlar nasıldı ya? Ay şey. Ayağım kaşınıyor zaten. Ananı şarap çanağına versin Creeper'e mi? Ananı şarap çanağına. Lan gece oluyor oğlum. Çok geldim Creeper geldim. Senin ağzına etmeye geldim, bekle sen. Yeter lan. Ne bahtsızlıklar var sizde benim başıma geliyor be. Bırakın lan. Ne yapıyorsunuz lan? Suçu tek mi alıyorsunuz? Ne? Sizin ağzınıza alttan kimler geliyorsa var ya. Lan kimler var lan aşağıda başka? Şuna bak. Sıçmış ağzına her şeyi. Creeper ben senin ananı var ya ananı. Ananı. Sana ölürüm ben ananı. Tamam mı? Ananı. Şey batırmadan vuramıyorum değil mi lan? Kurttu. Bir dakika ya. Bizim şey devam ediyor mu işi? Oyundan çıkıp gitti. Yok. Bunu devam et. Hallederim ben onları. Arkadaşlar benden bugün bu kadar yeter artık. Bıktım ya. Yemin ediyorum video çekmekten soğudum ya. Benden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz sol altta, sağ altta, videonun altına falan beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler, bol beğeniler.